İzmir'in Tire ilçesinden herkese selamünaleyküm. Bugün çöre armuduna Santa Maria cinsi armut aşılayacağız. Bunun bazı püf noktalarını sizinle de paylaşmak istedim, göstermek istedim. Öncelikle ağacımızı omuz hizasından ya da göbek hizasından kesiyoruz. Sonra kestikten sonra etrafındaki hücreler testerenin ısınmasıyla ölüyor, yanıyor. Biz bunları yenilememiz gerekiyor. Bunun ismine biz aşıcılar perdahlamak diyoruz. Şimdi perdahlıyoruz bunları. Ben daha önce perdahladım ama size göstermek için tekrar perdahlıyorum. Yani çok da derin almıyorum. Aslında biraz daha derin alabilirsiniz. Bu şekilde etrafını alıyoruz. Güzelce her tarafını perdahlıyoruz. Videonun biraz daha kısa olması için ben önceden perdahlamıştım. Sonra kalemlerimizi göstereyim. Kalemlerimizi bu şekilde açtık. Burayla burası eşit. Şu incelikte iki tane hazırladık. 1, 2, 3 tane gözümüz var. Yalnız bir şeye dikkat edelim. Kalemi bu şekilde takarken en son gözümüz dışarıya baksın ki dışarıya doğru açılsın. Yani kalemi bu şekilde diğerinde göstereyim. Taktığımızda göz dışarıya bakacak. İki taraftan da dışarıya doğru uzayacak ve daha güzel bir aşı olacak. Kalemlerimiz bu şekilde. Şimdi bunu yaralım. Kalemleri sen tut. Kendimiz beğeniyoruz neresinden kesmemiz gerektiğini. En ideal yerden koyuyoruz. Bunu yardık. Sonra tornavidamız var mıydı orada? Bıçak gibi bir şey. Kalem verir misin? İkinci bir püf nokta. Buradaki beyaz çizgiyi görüyorsunuz. Kullanabiliriz. Şuradaki beyaz çizgi. Buna biz kambiyum diyoruz. Bu sıvılar kaynaşarak aşı oluyor. Şöyle yapayım. Tornavidayla daha iyi olur. Şimdi kameramana söyleyelim. Yaklaştırsın biraz. Şuradaki çizgiyi görüyorsunuz. Bu çizgiyle buradaki çizgi aynı hizada olacak. Yani dıştaki kabukla değil de içerideki şu çizgiyle bu çizgimiz aynı hizada olacak. Hafiften çakalım.
Evet. Birinci kalem tamam. İkinci kalemi de aynı şekilde çizgi çizgiye denk gelecek şekilde çakıyoruz. Sonra tornavida yavaşça çıkarıyoruz. Sonra arasına çamur girmemesi için şöyle bir tane çöp koyabiliriz. Bakın. Sonra etrafını biraz daha iyi sıksın diye aşı bağımızla bağlıyoruz. Sonraki aşama çamurlama. Çamurumuz biraz daha böyle kırmızı toprak, sakız gibi yapışkan topraklardan olursa daha iyi olur. Daha iyi bir aşı olur. Bakın etrafını çamurladık. Biraz daha çamur alabiliriz. Şimdi poşetimizi geçirelim. Sen delebilirsin. En son nemi uçmasın diye aşı macunumuzu sürüyoruz. Aşımızı bu şekilde tamamladık. Vurduğunuz ağaç olsun.